Oh, sorry, buddy.
Bugün LoL videosu çekeceğim. Bir yandan da içimden böyle bir muhabbet konuşmak istedi canım. O şekilde yani, başka bir şey yok. Şimdi LoL açacağım, LoL oynayacağız. Bir de ben konuşacağım boş boş. Sizi dinleyeceğiniz.
Bak sen paşama ya.
Saçım barışcan mercan mı yoksa?
Why are you gay?
Şuradan bir geçirdik baba şimdi kulaklığı. Oy! Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi LoL client'imi açtım ben. Buradan bak dereceli tek çift. Görüyorsunuz görüyorsunuz. Bak tak başlat. Bir anda konuşurken bir anda dereceli oynayacağım. Aman tanrım. Aman tanrım.
Aman tanrım.
Barış abim izleyeceğini biliyorum. Bak sen adamsın. Sen şu an izliyorsun seni taş. Tamam neyse. O düğüne gelemedim bu arada. Çok özür dilerim.
Yitip gidecek ömür.
Eldeki fırsatlar çarşıya yetmedim. Öyle neydi o atasözü neydi ama? Ya gelemedim abi. Keşke gelebilseydim ya. Biliyor musun? Çok içime dert oldu o ya.
İçime sığmıyor derdim kederim.
Abi bir daha evlensen şeyle, yengeyle, ablamla da. Utandım şu an. Neyse. Ya pardon ne neysesi. Neyse. Ne diyecektim abi? Unuttum ama. Büyük ihtimal eğer ki o düğünde olmuş olsaydım çok şen şakrak bir düğün olurdu var ya. Pistte böyle Beyblade gibi dönerdim böyle.